Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi Ankara 3. AYT denemesini çözeceğiz birlikte. Cevap anahtarını çıkaracağız. Şimdi ilk önce 28. soruyla başlayalım. 28. soruda görüyoruz bir tane böbrek vermişler ve X bölümünde hangileri bulunur diyor. X bölümünün ne olduğunu bilmemiz lazım ilk önce. Havuzcuk bölümü değil mi? Yani idrarın oluşup atıldığı yer artık burası. Siz biliyorsunuz ki sağlıklı bir insanda kesinlikle glikoz, amino asit ya da vitamin, B ve C vitamini değil ama yağda çözünen vitaminler ya da protein, bunların hiçbirisi sağlıklı bir insanda bulunmaz. Hepsi geri emilir. Ama biz mesela üre, zaten bizim boşaltım atığımız üre ve tuz da atabiliyoruz. Hangileri bulunur demiş. Cevap Denizli, üre ve tuz olacaktı. Havuzcuk X bölümünden dışarıya atılır çünkü. 29. soruda replikasyon ve transkripsiyon olaylarına ait grafikler verilmiş. Replikasyon DNA'nın kendine eşlemesi demek. Transkripsiyon DNA'dan mRNA'nın yazılması demek. İkisi için de ortağı soruyor bana. Şimdi bakalım, su grafiğim var. Su miktarı artar demiş. Şimdi biliyoruz ki bir şeyi sentezlerken N-1 su açığa çıkar. O yüzden su miktarı artar. Doğru. Birinci grafiğim. İkinci grafiğim fosfodiester bağı artar demiş. DNA eşlenirken de DNA'dan RNA yazılırken de nükleotitlerin arasındaki bağ fosfodiester bağıydı. Fosfodiester bağ sayısı ne olacak? Artacak. ATP zamanla artar demiş. Aksine arkadaşlar bir şeyi sentezlerken ne yaparız? ATP harcarız. Bu yüzden ATP miktarımız zamanla ne olacak? Azalacak. O yüzden bunu sildik. Pentoz şekerim azalır demiş. Pentoz neydi? 5 karbonlu şeker demek. DNA kendine eşlerken deoksiribozu, RNA yazılırken de riboz şekeri kullanılacak. Ve pentoz, kullandığım pentoz sayım ne olacak? Azalacak. Doğru. Dördüncü grafiğimde. Evet. Beşinci grafiğim peptit bağı demiş. Biliyorsunuz çok önemli. DNA'da da RNA'da da peptit veya amino asit molekülleri bulunmaz. O yüzden peptit bağı da yoktur arkadaşlar. Cevabımız 1, 2, 4 olacak. 30'a geldiğimizde hangisi yüksek organizasyonlu bitki ve hayvan için ortaktır demiş. Karbon özümlemesi reaksiyonunu gerçekleştirme. Bu fotosentez demek arkadaşlar. Bitki için evet ama hayvanlar biliyoruz ki fotosentez yapmaz. Kardeş kromatitleri bir arada tutan sentromerlere sahip olma. Evet, kromatitlerin bir arada tutulmasını sağlayan aşağı yukarı ortalarında yer alan sentromerler olmak zorunda ikisine de ki bölünebilsinler. İkisi için de ortaktır. Doğru cevap Bursa olacak. Nişastayı bitki sentezleyebilir. Merkezi kofula bitki sahiptir. Etil alkol fermentasyonunun enzimlerini çimlenmeyen bitkiler yapabilir. O yüzden cevabımız Bursa.
31'e geldiğimizde DNA ve RNA ile ilgili kaç tanesi doğrudur diyor. Bakalım. DNA'nın gen bölgelerindeki her iki iplik de mRNA sentezinde kalıplık eder. Yanlış. Sadece anlamlı iplik kalıplık eder. RNA'da zayıf hidrojen bağlar kesinlikle bulunmaz. Hayır, bulunur. Zayıf hidrojen bağları tRNA'da var. mRNA ve rRNA tek iplikliyken tRNA çift ipliklidir. Tam tersi arkadaş, yani tam tersi değil aslında. rRNA ve tRNA çift iplikli, mRNA ise tek, yani çift tek değil, üzerine katlanmalar yapmıştır ve yapmamıştır diye ayırıyoruz. Yoksa üçü de tek ipliklidir. Yanlış. DNA'da 5 karbonlu deoksiriboz, RNA'da 6 karbonlu riboz bulunur demiş. RNA'da da 5 karbonlu riboz vardır. Pentoz şekerdir. Bu da yanlış. Her iki molekülde de fosfodiester bağları nükleotitleri birbirine bağlar. Daha biraz önce burada da söyledik. Evet, nükleotitleri birbirlerine bağlayan fosfodiester bağları ikisinde de vardır. Bir tane doğrumuz var. Adana. 32. soruya geldiğimizde birbirleriyle bağlantılı olan nöronların impuls iletimiyle ilgili hangileri doğrudur demiş. İmpulsun K bölgesinden geçiş sırasında elektriksel yük değişimi olmaz. Arkadaşlar buradan geçerken biliyorsunuz ki depolarize, polarize ve repolarize durumları var. K bölgesi burası. O yüzden elektriksel yük değişimi olur. İmpulsun M'den K yönüne doğru iletilir demiş. M burada, K burada. Hayır, K'dan M yönüne doğru, yani aksondan, pardon, dendritten aksona doğru iletilir. K'dan M'ye doğru iletilecek. Yanlış. İmpulsun KLM'den geçişleri sırasında kimyasal değişim gözlenir demiş. Evet, nörotransmitter maddeler dediğimiz maddeler var ve oksijenli solunum var onun dışında. Mesela L'de nörotransmitter maddeler sentezleniyor ama K'da ve M'de ise oksijenli solunum var. O yüzden doğru kimyasal bir değişimdir o da. Cevap yalnız 3 Bursa olacaktı. 33. soruda doku kılcalları boyunca bir maddenin kandaki miktarının grafikteki olduğu gibi gözleniyor. Bu madde hangisi olabilir demiş. Hiç değişmemiş farkındaysanız bu bir kılcal damar. Bir ucu atar, bir ucu toplara bağlıdır çünkü kılcalın. Bu maddenin miktarı hiç değişmemiş. Kılcal damarlarda madde alışverişi oluyor biliyoruz ki ama küçük maddeler geçebiliyor. Büyük maddeler kılcal damarlardan geçemez. Soruya bak, cevaplara baktığımızda sadece büyük madde bir tane var. O da protein. Protein doku sıvısında alışveriş yapılamaz. Çünkü büyük bir moleküldür. O yüzden cevabımız Adana olacak değişmediği için. 34. soruda demiş ki bir deney tüpüne önceden kaynatılıp soğutulmuş 20 mililitre nişasta konularak üzerine 10 mililitre tükürük sıvısı ekleniyor. Deney tüpü 37 derece sıcak su banyosunda bir saat süreyle bekletiliyor. Bu sürenin sonunda tüpten alınan örnek iyot çözeltisiyle işleme tutulduğunda renk değişimi olmadığı gözleniyor. Neden arkadaşlar renk değişimi olmaz? Çünkü kaynatıldığı için o enzim artık çalışmaz. Yani tükürük artık çalışmaz.
Demiş ki deney sonucuyla ilgili hangilerinin doğru olamaz? Kaynatma işlemi nişastanın parçalanmasına yol açar demiş. Nişasta tükürükle yani amilazla parçalanır. Enzimler kaynadığında denatüre olacağı için çalışmayıp yapısı bozulacağı için. O yüzden herhangi bir renk değişimi olmamıştır. Yani direkt Adana yanlış cevabımız oluyor. Bir hücrede hangi olayın gerçekleşmesi hücrenin mayoz bölünme geçirdiğini kanıtlar demiş. Homolog gördüğünüz yerde direkt mayozdur diyebilirsiniz arkadaşlar. Homolog kromozomlar sadece mayoz bölünmede var çünkü. Homolog kromozomların kiyazma bölgelerini oluşturması, yani homolog kromozomların birbirlerine değmesi ve sonucunda sinapsisle birlikte crossing over oluşturması sadece mayoz bölünmede vardır. Cevap Ceyhan. İnsan türüne ait normal olgun yumurta ve normal bir ergin sperm karşılaştığında hangileri farklılık gösterebilir demiş. Şimdi ergin yumurta 44XX kromozomuna sahip, spermimiz de 44XY kromozomuna sahip. 44 tane otozom var, ikisinde de 2 tane de gonozom var. Ama gen çeşitleri ve organel çeşitleri hücrelerin farklı olabilir. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Otozom ve gonozom sayısı değişmez. Bir bakteri DNA'sının azot atomları özel yöntemlerle işaretlenmiş N15 ve normal azotlu N14 nükleotitlerinin bulunduğu ortamda 3 kez çoğaltılmış. Bir kere şunu 2 kere 2 üzeri 3'ten 8 tane DNA molekülüm oluşacak. Yani 16 tane iplik oluşacak burada. Şimdi bakalım. İlk önce N15, N15 yazıyoruz arkadaşlar. İki ipliğe de. N14'lü ortamda 3 kere eşleyeceğim. Ayırıyorum iplikleri bak. N15, N15. Yanlarına N14 gelecek. N14, N14 geldi yanlarına. İkinci eşlemede teker teker yine bak iki tane siyah ve iki tane şu düz mavileri ayırdım. Ve yine yanlarına N14 gelecek. Yeni N14'ler yanlarına geldi. Üçüncü eşlenmede tekrar bu olduğum iplikleri bir daha ayırıyorum. İki tane siyahım vardı. Bak biri burada, biri burada. 4 tane bu kıvrımlı yapıdan var. 1, 2, 3, 4 tane. Bir de 2 tane de şu düz N14'ler vardı. Onları da çizdim. Ve yanlarına yine N14, yeni N14'leri ekledim. Bakın şöyle çizik çizik ekledim ki farklı olduğunu anlayın diye. Ne yaptım? Üçüncü eşlenmemi yaptım. Ve üçüncü eşlenme sonucunda tüpte baktığımda normal olan N14'lüler yukarıda, ağır olanların ise aşağıda olması lazım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane normal ipliğim var. 2 tane ise ağır ipliğim var. Yani %75 normal, %25 ise ağır ipliğim var. Normal yukarıda, ağır ise ağır olduğu için tüpün aşağısında yer alacağı için cevabımız Adana oluyor.
38. soruda bir su ekosistemindeki çalışmalar sırasında suda radyoaktif karbon taşıyan karbondioksit molekülleri saptanıyor. Bu ekosistemde yaşayan canlıların vücuduna bu işaretli karbon atomlarının katılma sırası nasıl olmalıdır? En alttan en yukarıya doğru çıkması lazım değil mi arkadaşlar? O zaman ilk önce bitkisel plankton yani sucul ekosistemin üreticilerine katılacak. Daha sonra bunları yiyen otçul balıklara, otçul balığı yiyen etçil balığa, en son etçil balık öldükten sonra bunları tekrardan doğaya kazandıran saprofit bakteriye ulaşacak bu karbon atomu. Yani cevabımız Edirne. 39. soruda fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde aşağıda verilenlerden hangisi gerçekleşmez demiş. Arkadaşlar sadece ribuloz monofosfattan difosfat sentezi Calvin döngüsü karanlık evre reaksiyonlarındadır. Işığa bağımlı olmayan reaksiyondadır. Diğerlerinin hepsi ise ışıklı evrede gerçekleşir. Cevabımız Ceyhan olacak. 40. soruya baktığımızda ökaryot hücrelerde oksijenli solunum reaksiyonları verilmiştir. Ve bu verilen reaksiyonlardan bazı olaylar verilmiştir ve bunlardan sırasını istiyor bana. Mitokondride hangi sırayla oluşur diyor. İlk önce bir kere karbondioksit oluşturması lazım. Solunum yapacağı için. Karbondioksit oluştuktan sonra arkadaşlar mitokondrinin içine girebilmesi için asetil CoA oluşması lazım. Asetil CoA şeklinde mitokondrinin içine giriyor. Daha sonra sitrik asit döngüsü başlıyor ve sitrik asit döngüsünde de açığa yine karbondioksit çıkıyor solunum yaptığı için. Cevabımız Denizli olacaktı. Ankara 3. denememiz de burada bitti.